Deniz. Nereye çıkıyorsun oğlum? Nereye çıkıyorsun? Ne düşersin ha? Ay düşersin ha. Ay düşersin ha. Ay Deniz kaydı.
Kendisi kaydı.
Deniz kaydı. Gel Deniz.
Aferin.
Hadi kalk. Aba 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 aba.
Ay.
Aba aba aba. Deniz kaydı. Ay, Deniz gidiyor. Aa, Deniz kaydı. Deniz. Deniz al taş. Hadi taşı kaydır. Deniz hadi taşı kaydır.
Taş kay. Deniz bak taş geliyor.
Bak geldi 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 geldi. Ay taş gitti Deniz. Nereye gidiyorsun anneciğim? Aa salıncak. Ne var orada? Ne var orada anneciğim? Bir aslan varmış. Neredeymiş aslan? Deniz. Deniz eve gidelim mi oğlum? Eve gidelim mi anneciğim? Ci. Ci ne gördün?